Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma abone hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere köydeki hayvanlarımı tanıtmak istiyorum. Bunu zaten diğer videomda da görebilirsiniz. Akbaş. Diğer videoda sadece çok ayrıntılı anlatamamıştım böyle noktalarını ve köye yeni hayvanlar geldi. Onları göstereceğim. Dediğim gibi Akbaş. Merak edenler varsa diğer videomu izleyebilir. Orada ayrıntılı bir şekilde anlattım. Ama böyle çok ayrıntılı anlatamadım. Aksaray Malaklası zaten diğer videomda da söyledim. Çok gerçekten asil bir köpek. Evet. <laughs> Şimdi diğer hayvanlarımıza geçelim. Bunu tanıdığınız için çok göstermedim. O zaman şimdi diğer hayvanlara geçelim. Şimdi civcivler var evde ama ilk önce keçileri göstereceğim. O zaman geçelim. Keçilerin ahırı orası. Oraya gidiyoruz. Burada büyük keçilerimiz var. Ot diyorlar. Şunun adı Karanfil. Çok tatlı. Bu Songül. Bunu aldığımızda sahibi adını koymuş. Bu da Karabaş. <laughs> Bunu da dedem koydu. Değil mi? Gözleri çok güzel gerçekten. Fal taşı gibi. Şimdi bakın şurada da asıl yavrularımız var. Ben bunlara gerçekten çok hayranım. Değil mi? Bunun adı arkadaşlar Fındık. Ay fıstık. Şunun adı da Fındık. <laughs> Çok küçükler daha. Fındık, Fındık, ne haber? <laughs> Bunlar ikizler. Aynı anda doğmuşlar. <laughs> Çok tatlılar gerçekten. Fındık. Ay. <laughs> Şu da fıstık. Değil mi fıstık? Değil mi? <laughs> Bu çok meraklı. Bakın ayakkabımı uzatsam ne yapıyor hemen? <laughs> Hemen kemirmeye başlıyor. Daha dişleri yeni çıktığı için böyle bir şey ısırasıları geliyor. Daha demin zaten bu benim elimi ısırdı. <laughs> O zaman şimdi diğer şeylere geçelim. Son olarak zaten evdeki civcivler kaldı ve tavuklar. Görüşürüz. Şimdi evdeki civcivlere geçebiliriz. Bunlar da böyle.
Şimdi evdeki civcivlere geçelim. Tavuklarımız bunlar. Gördüğünüz gibi şu an çok görünmüyor tavuklar. Ama olsun. Şimdi biz civcivlerimize geçelim. Evimizin kapısına geldik. İçeri giriyoruz. Hemen şu kutunun arkasındalar. Şuradan göstereyim. Şurada delikler açtık. Bakın. Aa, şu içine girmiş. <laughs> Başka içine giren var mı ki? Bakın civcivler böyle birbirlerine sokuşmayı çok seviyorlar. Gerçekten. <laughs> Hepsi sokuşmuş. Şunlar da şöyle bakın. Hmm, şu şeylerin içine girmişler. Dörtü. Şurada da üç tane var. Gösteremiyorum şu an ama olsun. Evet, güzel bir videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Herkese seviyorum. Görüşürüz.